Yarandana yol açılır, Mevla'nın rahmeti saçılır. Emmare dağı geçilir, Allah den izzet, Allah de. Emmare dağı geçilir, Allah den izzet, Allah de. Perde hicapların kalkar, feyiz gönlümüze akar. Bu çeşmeyi piran yapar. Allah den izzet, Allah de. Bu çeşmeyi piran yapar. Allah den izzet, Allah de. 70.000 hicap geçersin, aşarabından içersin. Muhammed'e sen göçersin. Allah den izzet, Allah de. Allah de kardeş, Allah de. Naci gözüne görünür, ihramla sana bürünür. Hak hakikat bir bilinir. Allah den izzet, Allah de. Allah den izzet, Allah de. Emmare dağı yıkılır, Musa'yla Tur'a çıkılır. Canda canana bakılır. Allah den izzet, Allah de. Tecellin eder Muhammed, Sinemize yağar rahmet, razın olur kuldan samet. Allah de izzet, Allah de, Allah de kardeş, Allah de. İzzet izzeti bulursun, günahlardan kurtulursun. Allah'a dost olursun. Allah de izzet, Allah de, Mevla'ya sen dost olursun. Allah de izzet, Allah de. İşte böyle izzet sana. Allah dede yana yana, yolun uğrar lütfi sana. Allah de izzet, Allah de. İllallah Muhammedur Resulullah. Hakka ilahi ente maksudi ve rızake matlub. Ya Rabbi, razı olduğun yollardan, razı olduğun hallardan bizlere ayırma ya Rab. Ayırma ya Rab. Muhammed Mustafa hürmetine ya Rab. Perde ve hicapları geçenlerden eyle. Hak hakikati seçenlerden eyle. Kevser şarabından içenlerden eyle. Allah Allah deyip de kendinden geçenlerden eyle. Varını sana verenlerden eyle. Cennetine girenlerden eyle. Cemalini görenlerden eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, bizi kendine dost eyle ya Rabbi. Dostlarına dost eyle ya Rabbel Alemin. Bu dünyada da öbür dünyada da bizleri dostlarından ayırma ya Rab. Ayırma ya Rab. Ayırma ya Rab. Bizi bir nefes bile Muhammed'inden, muhabbetinden, rahmetinden, cennetinden, cemalinden ayırma ya Rab. Ayırma ya Rab. Ya Rabbi, dostlarına verdiğin muhabbet sofrasından bizlere de yedir, içir ya Rabbi. Bizi de emmare dağlarından geçir ya Rabbi. Bizleri de tevhidle kanatları takıp da uçur ya Rabbel Alemin.
Dualarımızı kabul eyle. Amellerimizi makbul eyle. Günahlarımızı da affeyle ya Rab. Affeyle ya Rab. Affeyle ya Rabbel Alemin.
Zikir neler yaparmış anlattım biraz. Daha ucundan bir parça anlattık daha neler yapar neler. Kana dolur uçurur, aşk şarabından içirir, emmare dağlarını geçirir. Allah de, izzet Allah de. Neler yapar neler. Yaradanı buldurur, Allah diyen kurtulur. Dostluk mührünü alnına vurur. Allah de, izzet Allah de, Allah de, lütfü Allah de. Lütfuna mazhar olursun.
Hay.
Muhammed'i bulursun, günahlardan kurtulursun. Allah de, lütfü Allah de.
Herkes hak edişini aldı bu gece hocam.
<laughs>
Herkes hak ediş payını aldı bu gece.
Eyvallah.